Belirtmek istiyorum. Bizler için kolay diyerek bu işlerin
AK Parti iktidarı iş başında olduğu 6 seneyi aşkın bir süredir gerçekten Türkiye'de çok önemli başarılara imza attı. 6 senenin öncesi Türkiye ile bugünkü Türkiye neredeyse farklı iki ülke gibi. O günkü devraldığımız günkü tablo zor bir tabloydu. Türkiye tarihinin en derin kriziyle boğuşuyor. Hepiniz yaşadınız o günleri. Her gelen iktidar paranın önüne bir sıfır daha ekleyip gitmişti. Enflasyon, borç, gerçekten Türkiye'nin tüm dengeleri alt üst olmuştu. Kısa bir zaman içerisinde Türkiye dünyada artık bir başarı öyküsü olarak anılıyor. Dünyanın dört bir yanından Türkiye'nin başarıları izleniyor, konuşuluyor. Biz o gün Türkiye'yi büyük bir borçla devraldık. Merkez Bankası'nın rezervleri düşüktü. 28 milyarla devraldık. Bugün çok şükür 70 milyar dolarlık rezerve sahip Merkez Bankamız. İktidarımız paradan 6-0 atan iktidar oldu. Bu kolay değildi. Yılların yükünü, yılların sorunlarını geride bırakıp onurunu, şerefini koruyan bir para birimi artık Türkiye'de var ve bütün dünyada buna itibar gösteriyor. Bizim en önem verdiğimiz konu güven. Güveni sağladığınız zaman her şey kolay. Güveni, itimatı kaybettiğiniz zaman da hiçbir şey başarmanız mümkün değil. Biz bunu çok şükür dış politikada da şimdi görüyoruz. Ben ekonomiden sorumlu olduğum 5 yıl boyunca hep ekonomide güvenin öneminden bahsettim. Dedim ki güveni sağlarsanız korkmayın. Güven sıkıntıya girerse işte o zaman korkun. Şimdi şunu görüyoruz ki dış politikada da bunun hiçbir farkı yok. Bugün Türkiye dünyanın dört bir köşesinde güvenilen bir ülke ünvanını kazandı artık çok şükür. Türkiye dendiğinde herkesin yüzü gülüyor, gözleri parlıyor. Ben işim gereği, görevim gereği dünyanın dört bir köşesini geziyorum. Dört bir köşesinde toplantılar yapıyorum.
Burada nasıl bir heyecan varsa, inanın bu heyecan Yemen'de de var, Kuzey Afrika'da da var, dünyanın pek çok köşesinde de var. Türkiye deyince insanların gözünün içi parlıyor. Türkiye'nin dünyada meydana gelen pek çok olay karşısındaki duruşu takdir görüyor. Biz hep uluslararası hukuk diyoruz. Biz hep barış diyoruz. Biz hep özgürlük diyoruz. Savaşla asla bir yere varamazsınız diyoruz. Çocukların, kadınların, sivillerin mutlaka korunması gerektiğini, onlara dokunulmaması gerektiğini hep söylüyoruz. Dünyanın her yerinde söylüyoruz. Bunu Gazze'de de söylüyoruz, Gürcistan'da da söylüyoruz. Doğruyu açıkça, dürüstçe, mertçe konuştuktan sonra korkacak hiçbir şey yok. Çünkü doğru bir. Doğrunun haricindeki her şey yanlış, her şey yalan. İşte biz siyasette bunu ilke edindik. Aynı şeyi dünyanın her yerinde söylüyoruz. Hukuk diyoruz, barış diyoruz. Kavgayla bir yere gidilmez diyoruz. Ama şunu da söylüyoruz, dik duracağız diyoruz. Dik duracağız, taviz vermeyeceğiz. O duruşla dünyada bütün tezlerimizi kabul ettireceğiz. Politikamız bu. Bugün şöyle bir bakıyorsunuz, Başbakanımız, Genel Başkanımız Türkiye'de lider değil mi? Ama bütün bu bölgede, dünyada kime sorarsanız sorun, lider odur diyorlar. Şimdi bütün bu zor tabloda biliyorsunuz dünya zor bir dönemden geçiyor. Dünya şu anda tarihinin görmediği derinlikte bir ekonomik krizden geçiyor. Hepiniz takip ediyorsunuz. Gazeteler, televizyonlar. Dünyanın en gelişmiş ekonomileri büyük depremlerle sarsılıyor. Dev şirketler, bankalar yıkılıyor. Bütün bu türbülansta, bu zor şartlarda yine hemen yanı başımıza bakıyorsunuz, savaşlar çıkıveriyor. Gerginlikler oluyor. Bu zor tabloda, bu zor coğrafyada Türkiye'ye bakıyorsunuz bir istikrar adası. Çok şükür bu global ekonomik krizin etkilerini olabilecek en az şekilde hissettirecek politikalar izliyoruz şu anda. Kolay değil. Bütün dünya sarsılırken Türkiye'de işleri nispeten sakin tutabilmek, göreceli bir istikrarla ekonomiyi götürmek kolay bir konu değil.
Merhaba.
Arkadaşlar biraz geriden ya. Abi. Sayın Başkanım, Ben Kerim Çekinci, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Şeref verdiniz. Başkanım, hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Başarılar diliyoruz.